Bakın.
Bekle.
Yapmadım.
Hemen merdivenin dibine atla. Sen de üstünü çıkart.
Ha, üstümde
Yavaş yavaş in. İn. Soğuk mu?
Evet.
Sıcaktır sıcak, atla.
Oo.
Herhalde senin boyunu yetişiyor. Boyun yetişiyor herhalde. Evet, boyun yetişiyor. Atla.
Atla.
Ayaklarını uzat. Ayaklarını uzat.
Oo. Çok zor.
Hemen kenara atla bakayım. Derin mi derin değil mi? Derin mi?
Ya. Ya. Ya.
Dur. Bir bak.
Bakayım.
Lan derin mi? Bak bakayım. Boyunu geçiyor mu? Geçiyor mu? <laughs> Atla hadi sen de atla.
Abi. Ben sana atlayacağım.
Evet. Öyle fazla açılma. Ben gelmeden fazla açılma.
Abi sen şuradan evet ileriden buraya bir daha atlıyorum. Bakın atlayacağım. Atla. Bak. Bu 11 atlayacağım.
Atla. <laughs> Ne oldu lan?
İyi bizim ovaya geçmiyor.
Ne oldu lan?
Dede. Sizi de 11. Ya atladım. Hadi gel. Ben sakatım.
Ağzına dursun.
Bir daha.
Şöyle kenardan kenardan yüz bakayım.
Size bir şey mi?
Hadi biraz seni bekliyorum, atla.
Köpek geldi.
Gelsin köpek, köpek su içer.
Abi. Abi ben de.
<laughs> Lan kerata. Kapatıyorum. Hadi Berat atla da kapatacağım, hadi atla.
Ne atıyor?
Atla kapatacağım. Haydi.
Dondum.
İtme itme Miraç, itme.
Atla. Böyle ya.
Atla. Yoksa ben gelirim atmaya. Çabuk.
Ya Allah elini bir bak bak. Beni. Abi elimi tutamam. Elini dur beni.
Hadi yavaş yavaş in hadi.
Hayır düşüyorum.
Hadi yavaş yavaş in.
Hadi hadi hadi. Dur abi dur. Hadi Dur gitmeyin, donuyorum.
At.
Yapma. Hemen şuraya koşalım ya.
Çık oraya atla, hemen tut oradan. Çık Miraç oradan.
Bekle. Ben tut. Hayır beni tutma. Oraya Tuttum. Dur ananı.
Ya atla atla.
Ya dur ben bir çıkayım. Atla bak. Bir atla.
Hadi Miraç sen atla da kapatalım hadi.
Ama. Bekle ben nerede?
Şu yukarıdan.
Şurada atlıyor.
Yukarıdan atla.
Ben çık. Ben çık.
Hadi.
Çık. Atlıyorum. Ben buna 12 yap derdi tamam.
Atla. Hadi atla hadi.
Sen 12 yap. Buradan açıyorum bunu.
Atla. Sırtını mı vurdun? He? Sırtını mı vurdun?
Hayır. Teknikle böyle.